Yusuf.
Başla. Hizmet. Fakat kemiyet keyfiyete nispeten ehemmiyetsiz olduğundan.
Şöyle olmuş mu? Olmuş mu şöyle? Aşağı gel.
Fakat kemiyet keyfiyete nispeten ehemmiyetsiz olduğundan.
Aslında park şurada bizim.
Alo. Aleykümselam.
Selam.
Kemiyeti biliyor musun?
Hı hı. Tohum atıyorsun abi. Salıyı anlattı. Salı keyfiyet. Salı keyfiyet. Halis bir hadim olarak hakikat-ı ihlas ile her şeyin fevkinde hakaik-ı imaniyeyi 10 adama ders vermek büyük bir kutsbiyetle
Market.
binler adamı irşad etmekten daha ehemmiyetli görüyorum. Çünkü o 10 adam tam o hakikati her şeyin fevkinde gördüklerinden
Şimdi ben böyle kaldım.
sebat edip o çekirdekler hükmünde olan kalpleri
Ya şu ürünlerini yazdım. Sokaklar
birer ağaç olabilirler.
Ama park. Park. Top sahası.
Toprağa birleşir.
Fakat o binler adam dünyadan ve felsefeden gelen şüpheler
Futbol
ve vesveseler ile
sahası.
o kutbun derslerini hususi makamından ve hususi hissiyatından geliyor nazarıyla bakıp
Futbol sahası. Aha.
mağlup olarak dağılabilirler.
Futbol sahası. Oluyor mu? Oluyor mu? Bir şey yok orada. Apartmanlar var.
Serdar abi söyleyecek misiniz abi?
Bir
Geri geldiniz ama. Bu mana için hizmetkarlığı makamatlara tercih ediyorum.
Görünüyor oradan.
Back up. That. Back up. Better. Evet. Evet. Evet.
Tamam. Güzel.
Buldum. Sokağı buldum.
Hatta bu defa bana beş vecihle kanunsuz bayramda
99 oldu sokak.
Bakıp bakıp. Bak bakıp.
Kurban Bayramı. Bayramın bir işte. Bayramda düşmanlarımın planıyla bana ihanet eden o malum adama şimdilik bir bela gelmesin diye telaş ettim.
Sokağı bulamıyorum.
Çünkü mesele şaşalandığı için
Sıça. A. A. Tap.
Ben unuttum. Bir de boyun.
doğrudan doğruya
Ağır mı?
Afa. Tek. Afa.
Ama içinde ne kadar?
Aka.
avam-ı nas bana makam verip
İçinde ne kadar merak ettim. Sarıyla bizim evi boyayacağız.
harika bir keramet sayabilirler diye dedim.
Sarıyla bizim ev.
Sayabilirler mi? Sayabilirler.
Sarıyla evler.
Kırpışta. Bak kırpış.
Hatta sarıyla
Tap. Tap.
Ya Rabbi bunu ıslah et.
Birkaç
Islah et ve ceza veya cezasını ver.
cezasını vermesin.
Fakat böyle kerametvari bir surette olmasın.
Köy, evler sarıya.
Tap.
Sarı yeşile. Sarıya, sarıya, yeşile.
Bak.
Geri gelsin.
Geri geliyorum. Bir daha.
Evet.
Şöyle.
Sıfır. Sıfır.
Devam et ileri.
Geri mi ileri?
İleri.
Katı.
Evet, tamam.
Sıfır. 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 Sıfır.
Bunları biliyor musunuz? Ne yapıyormuş abi? Bizimkiler. Sinevizyon yapıyorlarmış.
Allah Allah, o ne demek?
Film çekiyorlarmış.
Niçin?
Valla internet sitesinde yayınlanmış. Siteye giremedim bugün. Girseydim bakacak. Bana bak dedi. Nasıl olmuş bu?
Bilal mi?
Yok. Ramazan abi dedi. Bana dediler ya. Film çekeceğiz biz. Nasıl çekeceğiz? Kadın lazım mesela dediler. Namaz şey için. Birisini kadın kılığına mı sokacaklar? Cahit öldü. Devam etsin.
Beni bebe beni bebe bir çocuk şeyde.
Yaz mevsimi.
Bu yaz mevsimi gaflet zamanı ve derdi maişet meşgalesi
Beş.
derdi maişet meşgalesi hengamı
Kap.
<clears throat> ve şuuru selasenin
Şöyle. Dört.
çok sevaplı ibadet vakti ve zemin yüzündeki
Abi de ilk defa kaçırıyorsun kameraya geç.
fırtınaların silahla değil diplomatlıkla çarpışmaları. <clears throat>
Beş.
Çarpışmaları zamanı olduğu cihetle gayet kuvvetli
Ya 14 dakika bitmiş o zaman.
bir
Serdar abi cetvel nerede?
metanet ve vazife-i nuriye-i kutsiyede
Cetvelini alabilirsin. Cetveli. Abi gönderdi.
bir sebat olmazsa Risale-i Nur'un hizmeti zararına bir atalet, bir fütur ve tevakkuf başlar. <clears throat>
Sıfır. Kol. Sıfır.
Ama
Ayağımı tuttu. Aziz kardeşlerim, siz kat'i biliniz ki <laughs>
Çabuk bitti ya slime.
10.30'a kadar yapacaktım. Zaten bayağı geçmiş ama 10.30 zaten geç başladık ya. Bitmiş ya. Allah Allah.
Serdar abi şimdi kitap şeyini yapabilir miyiz acaba?
İyi de onu salı yapıyorduk.
Dur.
Kapat kapat.
Dur şuraya notları ekleyecektik. Niye kapattın bilgisayarı?
Ben kapatmadım, kapatsın. Kapatsın ya, elleme.
Bilgisayar dur.
Açma açma, elleme, biliyorum biliyorum.
Opo opo opo. Ne yaptın?
Olmaz. Şş, olmaz, tamam olmaz. Bak bak kızıyorlar, tamam.